Koronavirüs varyantı. İşte oradan 12 gün tedavi görüldü tıp fakültesinde. Eve taburcu olduk. Ondan sonra geldik eve. Ondan sonra kendinden geçti çocuk. İşte ambulans şudur budur derken kurtaramadık açıkçası. Ben buradan Milli Eğitim Bakanı'na az önce de o çağrıyı yaptım. Sağlık Bakanı'na sesleniyorum. Okullardaki Covid önlemleri yeterli değildir. Bu çocuklar geleceğin Cumhurbaşkanı, bürokratı, iş adamı olacak çocuklar. Yazık günahtır.
Dersleri nasıldı çocuğumuzun?
Çocuk çok başarılıydı. Çok başarılı bir öğrenciydi.
Nasıl bir eğitim şey uyguladılar? Tedavi nasıl bir tedavi uyguladılar?
Tedavi, koronavirüs tedavisi, enfeksiyon durumları vardı. Enfeksiyonla mücadele edildi. O şekilde bir tedavi uygulandı. Ama tabii sonuç itibariyle tablo üzücü, üzülüyoruz.
Kronik bir hastalığı var mıydı?
Akciğer tansiyon rahatsızlığı vardı. Zaten Covid de onu da tetikledi. Olay işte.
Vefat sebebi olarak gerekçe ne diye gösterildi?
Vefat sebebi zaten kalp durmasıydı. Kalp durmasıydı. O şekilde ambulans çağırdık. Hastaneye götürüldü. Hastaneye müdahale edildi ama maalesef olmadı.
En son ne diyaloğunuz vardı? Hastaneden eve gelirken mutlu muydu? Yani ne dedi size?
Şunu demişti bana ilk hastaneye almaya gittiğimde, baba 12 gün sonra seni görmek güzel demişti. Tabii o güzelliği yaşayamadık maalesef. İşte arabayla eve gelirken konuştuk. Hani bir şeyler.
Ne olmak istiyordu? Hayalleri var mıydı?
İdealist çocuktu. Başarılı bir çocuktu. Yani ne bileyim mimarlık, hukuk gibi, mühendislik gibi öyle hayalleri vardı. Ama maalesef.
Peki Hasan abi, hastaneden eve getirdiğiniz zaman yani bu kalp krizi süresi hemen mi oldu yoksa akşam mı oldu?
Şimdi şöyle bir durum. Biz eve gireceğimiz zaman, arabadan ineceğimiz zaman ara kapıyı açtı. Yere çömeldi. Ne oldu oğlum dedim. Baba dedi, ayaklarım beni tartmıyor dedi. Tamam dedim oğlum, sırtımda seni çıkarırım dedim. İşte sırtımda eve çıkardım. Kanepeye uzandı. Kendinden geçti.
Evet.
Tekrar başınız sağ olsun efendim.